Lan.
Evet. <laughs> Bugün oynuyoruz.
Bir bok oynamıyor.
Muhammed böyle giriş yapma Muhammed. Kardeşler böyle giriş yapmıyor la.
Mustafa konuşmuyor.
Hadi.
Ne oynuyor Mustafa la?
Ne diyeyim lan?
Mustafa niye konuşmuyor la?
Ver. Şaşırdım.
Mustafa konuş la.
Ne oynuyor Mustafa ama?
İzlerim yeksene.
His gitti evet.
PUBG oynuyoruz.
His yok, his, his.
Yani en boktan oyununu oynuyoruz.
Kimle oynuyor Mustafa? Kimle oynuyor Mustafa PUBG?
Gardaslar ekibiyle dünyanın en boktan oyununu oynuyoruz.
Az önce çok güzel bir tur oynadık.
Ya.
Ve onu çekmedik.
İyi.
İyiyiz yani.
Benim 14 kilosum, ben de derim tur iyiydi diye.
Lan herkesin kili vardı işte.
Pare.
Ama ben sana 6 kilo vereyim. Sen 14'ü al, sonra ben derim acayip iyiydi diye.
Ben alırım lan, bana bir.
Vallahi bacan demin oyunda bana versen 6 kilo olurdu aslında. Kilimiz var 9 olurdu.
Ah bak bunu diyorum işte ben. Ah.
Ne oldu lan?
Yani gördüm adamı, ne yapayım?
Yine mi var?
Gelip
Çok sessiz.
Kardeşler geliyor mu Muhammed geri?
Aman aim yok.
neler
Ah bak bunu diyorum işte. 2.
Evet değerli izleyiciler. Ama iyi vurdum. Gardaslar ekibinin geri dönüşü.
Kardeşlerin başrolü saymaya başladı.
Gardaslar ekibinin geri dönüşü yakında olacak. Beklemede kalın.
Ne zaman geliyor ilk video?
Yakında sinemalarda.
böyle
Sinemalara geleceğiz ilk.
<laughs>
<laughs> Helal lan.
Ne oluyor?
Adam mı var burada?
Ölüyor lan bu.
Kafalar teklif yaptı bize.
Nereden vuruyor lan bu?
Bizim sinema filmimizde oynayın diye.
Abi burada abi gel abi gel. Abi gel.
Biz kabul etmedik.
Gel abi gel.
Öldür haydi öldür.
Abi gelmiyor Mustafa la. Lan sıkıntı ne?
Tüm hayatımı harcadım da yani. Canıma bak. Lan sen takip ediyorsun, bana vuruyor adam.
Bacanak! Kim aldı onu?
Ne bacanak? Ama sen onu mu gördün? Lan onu ben daha yakındım.
Dur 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 dur.
Ben sıkıyordum adama.
Dur dur lan dur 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 dur. Abo.
Lan bacanak bas git şuradan. Onu ben senden önce gördüm.
Abo.
Ben o adama sıkıyordum bile.
Allah Allah.
Evet, bizim PUBG turları genellikle böyledir hep.
<laughs> Muhammed gel Muhammed.
Yani genellikle değil, her turumuz böyledir.
Burada adam var Muhammed.
Evet her türlü aynısı.
Bacanak sen ciddi misin?
Her tur bir kill dövüşü, kavgası oluyor.
İyi savaşlarım Muhammed.
Oo bacanak sus bacanak. Ben senden önce sıktım bacanak ona.
Doğrudur.
ATP var mı?
Muhammed alalım mı?
Alalım.
Bacanak sen ciddi misin?
Adam çatıda.
Dikkat edin.
Tamam gördüm.
Biz gelemiyoruz, araba yok.
Bomba attım içeri Muhammed al.
Dikkat edin.
Aynı anda aynı yere gidelim. Aynı yere gidelim.
Atladım. Nereye gitti bunlar?
Aşağı atladı Muhammed.
Muhammed çıkıyor herhalde. Gel bu ara.
Bugün hala 5 tane enerjim var.
Yok var bende var. Bastım bastım enerjileri.
6 tane enerjim var.
Aman.
Tamam alırım ondan sonra. Lan öldü lan.
Abi öldü.
Affet. Ben öldürdüm.
Geliyorum.
Affet, affet,
Ne öldürdün?
Sen mi öldürdün?
affet. Arabayla ezdim. Lan.
Nasıl oluyor lan o?
Abo abo.
Lan şimdi yürüyüp duruyor, durmuyor yerinde.
Sen mi geliyordun abi arabayla lan?
Ben Muhammed. Mustafa sakin.
Korktum senden. Abo öyle bir hata var ya. Ama abi sen değil misin?
Lan ezildim lan. Can acaba can acaba.
Lan.
Lan silah değiştiremiyorum.
Ama gelme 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 gelme. Güzel ezildim. Güzel ezildim.
Smoke'la smoke'la.
Yani gördüydüm bir şey ya.
Dur kaldırayım, dur.
Mustafa bana geç sonra Muhammed. Muhammed sonra bana geç çabuk.
Abi ölüyor. Canı acil bas. Hemen koş hemen koş hemen koş acil. Direkt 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 bak direkt bak.
Dur dur.
Aa.
Bacanak sık ora bacanak sık.
Korkut onları.
Helal. Rohlar.
Haydi lan buradan dönüyoruz haydi.
Aman lan.
Can yok lan. Bacanak can ver bacanak.
Bende her bok vardı bende var ya.
Gel medkit var. Lan.
Sağda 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 sağda.
Dur medkit atıyorum.
Biri bir can versin ya. Lan adam geldi. Solda.
Solda solda solda.
Yat. Yat.
Sağda var şimdi sağda.
Helal lan size. Bacanak beni kaldır. Bacanak beni kaldır. Canım acıp gidiyor.
Başka nerede? Bitti mi?
Bir tane de can at. Yok bitmedi bitmedi.
Bak biri daha olması lazım.
Daha var.
Finishledim birisini.
Sağdaydı galiba da hatırlamıyorum.
Sağdaki kulübedeki adamı finishleyin.
Lan.
Ha, bak bak var böyle hemen. Başta galiba. Bir kişi bakmış helal.
Tamam bitti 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 bitti. Şimdi bitti.
Gelmedi ha. Hiçbir kill gelmedi var ya.
Muhammed bu da mı sana saydı lan? Acıp sıktım adama lan.
Bu. Maç şimdi başlıyor işte her şey.
Ölüyor, ölüyor.
Adam var adam var adam var.
Ama.
Hackci mi? Bunun şeysi gözükmüyor.
Lan bu hack bu görmüyorum. Nereden sıkıyor?
Ben de görmüyorum. Nasıl vuruyor bu bana?
Öldü.
Boysiz.
Abi canı bitti.
Mustafa bas Mustafa bana bas.
Evet tek kişiye karşı ölüyordu.
Muhammed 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 Muhammed.
Neredesin?
Muhammed.
Operation et.
Abi sen yanlış yere bakıyorsun galiba. Sağda adam.
Operation etmiyor. Gel gel öyle durma.
Öldü.
Adamı gördüm. Öyle durma. Sola gel, sola gel, sola gel, sola gel. Sola gel dedim.
Tamam.
Lan.
Nerede lan bu?
Canım bas abi.
Adam kulübede.
Şurada. O kulübenin arkasında. Sola gel dedim ben ya.
Bacanak mutlu musun?
Niye sola gelmedin?
Lan Muhammed orada hareket edesim ölürüm sandım ya.
Cevap.
Nasıl sıktı? Adam birkaç vuruşla indirdi beni.
Adam acayip oynuyor. Adam.
Gel gel çabuk gel.
Bana bu adam hack ha diyeyim size.
Alo.
Evet.
Ama
Bu adam hack, bu adam hack. Fahiş sesle beni tekledi.
Hı-hı.
beni de depeyle indirdi. Birkaç vuruşla.
Müthiş bir turda. Hacklenenlere karşı.
Gel lan. Ama adam gelmiyor. Kaldır beni. Orada duruyor bak.
Bu adam hack ya. Dur ben var ya bunu öldüreceğim dur.
Rahın var mı? Rahla ilerleyelim.
Lan ben.
Yok.
O niye öyle sen darıyor biliyor musunuz? Çıktığınızdan zaten öleceksiniz. Nerede dararsa darasın. O yüzden darıyor.
O yüzden.
Ben de darıyorum. O iki kere vurdum.
Sen de auto aim yok.
Bacanak sen de soldan sık.
Korkuyor şu an, korkuyor.
Bak çıkamıyor. Vurdum.
Sağdan çık.
Vurdum.
Can acı bas.
Bacanak açıl, soldan açıl. Bak can basıyor, açıl birazdan, adam can azalmış gene.
Can yapıyor şimdi.
Şimdi çök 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 çök. Vur şimdi vur.
Bak bir daha mat, bir daha mat, bir daha mat, bir daha.
Nasıl oluyor bu ya?
Hayır. Hayır.
Lan acaba hack bu adam, bu adam hack.
Hayır.
Adam hack.
Bak hadi şimdi. Bir daha. Hayır.
Muhammed kaldır lan. Nasıl oluyor bu ya?
Bak, müthiş bir şey yapman lazım.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Görmüyor görmüyor işte bu adam hack.
Siktir git lan.
Hack oğlum hack.
Hepsi saçma.
Bu adam hack. Ama cana bak hele adamın.
Yani ama yani bir
Abo dedim ben. Acayip çok sıktım zaten buna ya.
Lan bu ne iyi oynuyor bu noob lan.
adamın
Aha.
bir kili var ya.
Nasıl lan?
Geldi.
Nasıl lan?
Ne
Adama bir şey olmuyor. Ama.
yaptı?
Öldü.
Vay anasına lan.
Verdi orada.
On my
Bakıyorum.
Gelen yok lan.
Verelim o zaman bak.
Lan 3 kişi var burada.
<laughs> Gelen yok.
Benim olduğum yere 3 kişi indi. Ah tamam.
Tamam sakin Ali, ben de oradayım, ben de oradayım, sakin. Silah bulup yanına geliyorum hemen.
Ben daha ne selam yok.
3 kişi.
Evet silah yok. Silah yok bacanak, gelemiyorum. Sakin olma, kaç. Kaç bacanak.
Geliyorum ben.
3 kişi var.
Direkt AK buldum, geliyorum.
Bak yine Bali.
Orada lan orada.
Arkamda. Hala selam yok.
Birisi evde.
İyi misiniz?
Eve dal, eve dal.
Ah adam var bende.
Mustafa ölme. Yaşaman lazım. Güzel.
İyiyim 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 iyiyim. Güzel.
Biri evde.
Lan düştüm bacanak, beni al.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
Tamam ben gittim.
2 kişi var burada.
Lan.
Ben gittim.
Lan.
Ben öldüm.
Gitmedin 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 gitmedin. Geliyorum lan.
Lan iki kişi var.
Ben %90 öldüm.
No.
Koşuyorum ben, koşuyorum.
Neredesin?
Muhammed yetiş, Muhammed yetiş, Muhammed duvarın karşısındayım.
Herkesi kurtaracağım, herkesi kurtaracağım.
Kime yetişeyim ben?
Bacanak geldim.
Lan sadece ben yerdeyim. Başka kimse yerde değil.
Muhammed benim arkamda iki kişi var. İki. Koşa koşa geldim bura.
Geldim buraya abi, nerede abi nerede?
Bacanak, canat, bacanak, canat.
Alttan giriyorum. Ha dışarıda, dışarıdalar, dışarıdalar. Evde değiller, dışarıdalar. Headshot, headshot. Birisi var, birisi var.
Lan dışarı çıkmışlar lan.
Birisinin canı bir. Birisinin canı bir, birisinin canı bir, birisinin canı bir. O değil, o değil, o değil.
Kontrola vurmadı, kontrola. Ya bırak ya, bu kontrola niye vurmuyor bazen ya? Öldük mü hepimiz?
Lan bir tek Muhammed lan, bir tek Mustafa öldü ya.
Ben öldüm.
Öldü abi.
Muhammed öldü lan.
Ama Muhammed öldü bir tek ya.
Benim kontrola vurmadı.
Lan Muhammed son anda geldin.
Ben adamı öldürürdüm ya.
Son anda geldin. Canımı basıp son anda koştum. Kurtaramadım, yetişemedim.
Hep şu folyo yüzünden var ya, folyo bok gibi.
Sen niye böyle yapıyorsun ki telefona ya?
Oh yeah.
Lan ben adamı öldürürdüm.
Oh yeah man.
Adam bana bile bakmıyordu ya.
Vallahi öldürürdüm.
Sıkmadı adam.
Esnaf öldürürdüm.
Sıkmadı lan.
İşte bak kontrolle oynayan noob.
Lan her istediğim zaman silen yapsa.
Artık.
Sıksa var ya.
Lan benim lan Muhammed'i kurtaramadım ya.
Artık oh yeah man.
Bacanak senin o özelliğin zaten yok.
Lan ben can basıyordum. Muhammed bana can bıraktı. Enerji bıraktı gitti. Ben de can bastım. Geldim. Öldü bunlar.
Hadi Mustafa.
Nerede Mustafa?
En üst katta.
Adam benim tam önümde şurada.
Marked a location.
Ha aşağı indi.
Mustafa solunda biri var.
Çattı mı? Helal Mustafa.
Niye böyle dağılıyor lan?
Bir daha var, bir daha var.
Bilmiyorum. Evet evet, adam orada o.
Bir daha var Mustafa, bir daha var.
Ha, adam. Aa taradı acı böyle.
Oy ölüyordu.
Abo. Abo. Tyson gitti Mustafa. Tyson yanına koş Mustafa. Tyson yanına koş can basıp.
Can yok, can yok, koşuyorum.
Bomba attı, bomba attı.
Bende de yok işte. Acı uzun süre basmamız.
Kaç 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 aman.
Tyson dayan.
Kaç buradan aman.
Dur Tyson nerede? Acı uzaktan.
Mustafa koş Mustafa. Mustafa koş.
Nasıl bir uzaklıktı ya?
Geliyorlar, dalıyorlar. Öyle gitme
Oo, bu evde mi?
Mustafa
Benim olduğum
oradan
geliyor, Mustafa koş.
evde mi?
indirdiler seni. Ne yapıyorsun?
Mat bu evde mi?
Atlayamıyorsun oradan. Geri şeyin arkasına geç. Ne yapıyorsun?
Mat bu evde mi? Bir şey söyle.
Bilmiyorum. Uzaktan sıktılar bir yerden.
Muhammed.
Eve gir.
Bu evdeymiş.
En üst katta bu evin en üst
Evde
Bu ev mi? Bu ev mi?
çatıda.
Aman! Aman! Acı korktum.
Nasıl lan? Nasıl öldü Mustafa ben?
Ödüm koptu. DBS headshot dedi. Adam kapıda duruyor.
Neyse ben de dalıyorum ama o da gitti.
DBS headshot dedi.
Nerede öldü? Nasıl öldünüz ya?
Adam sizin evin içindeymiş. Niye bir şey demediniz lan?
Bilmiyordum ki orada olduğunu ben.
Bilmiyordum ki. Lan sordukça adamlar başka bir şey dedi lan. Abi direkt kapının orada DBS'le bekliyor biri.
Lan bu. <laughs> Bomba at, bomba var mı?
Yo şu an solunda galiba.
Yok hiçbir şeyim yok.
Ama ne?
Ama
Ne oluyor lan?
Hackci mi bu?
nasıl gördü lan beni o?
Görmedi imkansız, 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 imkansız.
Tava tava! Aman!
Ay ay ay. Evet bugünlük bu kadar diyoruz.
O adam
Eğer genimt yaptı böyle. <laughs>
500 çağırdın, 2 kill. Kafayı yiyorum.
Ben
farkında mısınız? Bu oyun yine tersi yüzüne böyle oldu.
gitti o.
Abi.
Bugünlük bu kadar diyelim o zaman.
Evet bugünlük bu kadar.
Gardaslarla PUBG böyle.
Arkadaşlardan yeni videosu gelecek.
<laughs> Hadi şu.
Evet.
Haydi.
Evet.